Merhaba üç A sınıfı. Bugünkü konumuz tarihi ve doğal güzelliklerimiz. Ee, tarihi yer ve yapılar e, ve doğal güzellikler her zaman e, yerli ve yabancı turistlerin ilgisini çeken yerler. Bizim ülkemizde de birçok tarihi e, yer, tarihi yapılar ve doğal güzellikler var. Ee, öncelikle ben bu resimler üzerinden e, ülkemizde en ünlü olan e, tarihi ve doğal yapılardan birkaç tanesini göstereceğim. Hepsini göstermem mümkün değil çünkü gerçekten çok fazla. Bununla ilgili internetten bir araştırma yapmanızı isteyeceğim. Bir de zaten bir ödev göndereceğim bu konuyla ilgili size. E, o ödevde bulunan e, tarihi ve doğal e, turistik yerlerin, bu tarihi doğal güzelliklerimizin nerelerde olduğunu hem fotoğraflarını incelemenizi isteyeceğim. Ancak bu şekilde bir araştırmaya daha rahat öğrenebileceğinizi düşünüyorum. Şimdi çok e, net görünüyor mu bilemiyorum. Ama e, burada bakın camilerimiz var, bir takım evler var. E, gördüğünüz gibi bir yapı var. Bundan bahsedeceğiz. İşte bazılarından hatta e, fen bilimleri dersinde doğal ve yapay çevre konusunda biraz bahsetmiştik. Yine doğal ve e, tarihi olup olmadığını ayırt ederken de e, insan yapımı mı, yani yapay bir yer mi, yoksa e, kendiliğinden oluşmuş bir alan mı, ona dikkat edeceğiz. Şimdi bu ilk gördüğünüz resimde bir camiyi görüyoruz. Hatta bu cami bizim yaşadığımız şehirde bulunan bir cami. Nedir biliyor muyuz? Sultanahmet Camii. Evet, hatta ismini mutlaka e, burada yaşarken duymamış olma şansınız pek yok. Mutlaka duymuşsunuzdur. Bu evler bol yeşillikli bir alandalar. Gördüğünüz gibi beyaz. E, bu tip evler e, evleriyle meşhur bir bölgemiz var. Hatta orada bir de e, lokum çıkarılır. Çok güzel. E, safran adlı bir baharattan lokumlar yapılır. Çok lezzetlidir. Belki duymuşsunuzdur. Safranbolu evleri burası. Karabük şehrimizde olan bir yer. Burası da turistik bir yer. Yani turistlerin gezip ziyaret ettiği, merak ettiği yerlerden bir tanesi. Burası e, Ayasofya Müzesi.
Yine İstanbul'da Sultanahmet Camii'ne çok yakın bir yerde. Gezebilme fırsatımız olursa inşallah seneye dördüncü sınıfta e, buraları gezeriz hep birlikte. Buradan bakın bu resmi biraz belki hatırlamışsınızdır. Fende, e, fen dersimizde e, doğal ve yapay çevreden bahsederken bahsetmiştik. İşte bu yapılar, bu mağaralar, bu taşların şekilleri kendiliğinden oluşmuş, insanların yaptığı bir şey değil. Yani bu doğal bir yer. Hatta ismini de söylemiştim orada ama tekrar ediyorum. Peri bacaları diyoruz buraya. Nerede bu da? Nevşehir şehrimizde. Burada gördüğünüz e, Efes Antik Kenti. Burası da e, Ege bölgemizde e, eskiden yaşamış uygarlıkların bıraktıkları bir kalıntı. Yani tarihi bir kalıntı. Ee, burada Pamukkale'yi görüyoruz. Bundan da bahsetmiştik. Doğal bir alan demiştik. Doğal turistik bir yerimizdir burası bizim. Pamukkale travertenleri. Traverten ne demek mesela? Bunu bir araştırın. Ee, bu da nerede? Denizli'de. Burada gördüğümüz yapı sizce doğal mı yapay mı? Şöyle bir bakın bakalım. Buraya Göbekli Tepe deniyor. Ur- Urfa şehrimizde. Burası da bizim tarihi bir turistik yapımız. Ee, ilk uygarlığın başladığı yer olarak şu anki araştırmalara göre, bilim insanlarının şu anki araştırmalarına göre en eski e, insanların en eski yaşadığı alanlardan bir tanesi. Burada gördüğünüz İshak Paşa Sarayı Ağrı şehrimizde. Burası da tarihi bir yer. Saray tabii ki doğal bir alan olamaz. İnsanların yaptığı bir alan. Burası Yerebatan Sarnıcı. Hiç duydunuz mu bilmiyorum. İstanbul'da. Burası da e, yer altından e, yer altındaki suların bulunduğu bir tarihi alan. Bu gördüğünüz Sümela Manastırı Trabzon'da. Yine tarihi bir yapı. Ee, burası Aspendos ve bu son gördüğümüz yer, bu ikisi de yine tarihi alanlarımız Aspendos ve Nemrut.
Şimdi bunlardan bahsettik ama biz İstanbul'da yaşıyoruz ve İstanbul'da da e, sonuçta tarihi ve doğal alanlarımız var, değil mi? Bunları bir ayıralım isterseniz. E, diyelim ki şuraya, buraya tarihi, buraya doğal güzelliklerimizi yazalım. Mesela aklımıza ne geliyor? Bunların arasında e, tarihi alanlarımızın arasında köprüler, hanlar, hamamlar, çeşmeler, camiler, kaleler, müzeler, bir sürü tarihi eserimiz var. Doğalların arasındaysa işte denizler, göller, dağlar, yaylalar, akarsular, e, doğal mağaralar, milli parklar bulunabilir. Şimdi tarihiyle başlayalım. İstanbul için yazıyorum şu an. Mesela Çeşme, üçüncü Ahmet Çeşmesi Roma rakamıyla yazılır bu arada bu. Ee, sonra hamam, Çemberlitaş Hamamı, Çorlulu Ali Paşa Medresesi, sonra e, köprü olarak e, Galata Köprüsü örnek verilebilir. Tarihi yapılara Haliç Köprüsü örnek verilebilir. Sonra Bozdoğan Su Kemeri. Bunu mutlaka e, gördüğünüzü düşünüyorum ben. İnternetten bütün bunların görsellerini açıp mutlaka ama mutlaka bakmanızı istiyorum. Az önce bahsettiğimiz Sultanahmet Camii, Ayasofya Müzesi var. Sonra e, Topkapı Sarayı. Sizlerle birlikte gittiğimiz hatırlarsanız neresi vardı? Dolmabahçe Sarayı. Bu da tarihi bir yer. Ne kadar güzeldi. İçini hatırlıyor musunuz? Denize çok yakındı. Yıldız Sarayı, Beylerbeyi Sarayı. İnşallah şu karantina günlerimiz biter. Bunların hepsini gezme imkanımız olur sizlerle birlikte. Süleymaniye Camii. Peki kuleler var. Kız Kulesi, Başka e, Galata Kulemiz var şehrimizde. Bir sürü bir sürü müzeler var. E, oyuncak müzesi var mesela, sizlerle birlikte gitmeyi çok çok istediğim. Arkeoloji müzesi var. Ya yazmakla bitiremeyeceğimiz kadar tarihi bir şehirde yaşıyoruz. Bunlar şu an için aklıma gelenler. Bunlara mutlaka bakmanızı istiyorum. Yine doğal güzellik olarak Emirgan Korusu, Atatürk Arboretumu. Atatürk Arboretumu bitki çeşitliliği açısından çok zengin bir yer. Ee, Belgrad Ormanı, doğal güzellikler arasında neyi sayabiliriz? Denizimiz var değil mi? İstanbul Boğazı. Yine göllerimiz var. Küçükçekmece Gölü, Büyükçekmece Gölü gibi gibi. Kemerburgaz Mağarası var mesela. Birçok doğal ve tarihi güzelliğimiz var. Ben e, burada gördüğünüz şeyleri özellikle araştırmanızı istiyorum. Hatta e, Türkiye'nin genelindeki tarihi ve doğal e, miraslarımız nerelermiş? Bunları daha geniş çaplı internetten bir gün oturup güzelce araştırmanızı istiyorum sizden. Bunlarla ilgili ödevler yollayacağım. E, onları da mutlaka en kısa sürede bitirirseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere.